Herkese merhabalar, Mathman kanalına hoş geldiniz. Ben Yaşar Hocanız sevgili arkadaşlar. Bugün ondalık sayılar videosuyla karşınızdayım. Ondalık sayılar gerçekten kritik bir konu. Çok uzun sürmeyecek bu video sevgili arkadaşlar. Temel şeyleri vereceğim. Geri kalanların arkadaşlar sorularını çözerek anlatacağım. O yüzden ondalık sayılar videosunu hemen 2x hızında çerez bir şekilde size gerekli olduğu kadarıyla verelim ve bu işi kökten bitirelim. Evet sevgili arkadaşlar, ondalık sayılar videosu oldukça kısa sürecek. Direkt soru çözerek devam edeceğim. Konusunu rasyonel sayılarda anlattım. Sorumuz bu. Diyor ki şekilde verilen sayı doğrusunda tam sayılar arasındaki ayrı ayrı 4 eş parçaya bölünmüştür. A, B, C'nin doğru sıralanışı nedir diyor. Şimdi bakın arkadaşlar, A, bakın burada 3 farkı 4'e bölmüş. Yani 3 farkı 4'e bölmüş. Bakın bu tam ÖSYM'nin isteyeceği soru. 3 farkı 4'e mi? Yani o zaman her bir parça 3 bölü 4 demek. Yani aslında her bir parça 0,75 demek. Şimdi bakın buradan bir tane 0,75 geri gitmiş. Yani ne oldu burası? 7,25 oldu. Eksi 7,25. A bu. Bakın gelin B'yi bulalım. Bakın 4'ü 4'e bölmüş. O zaman her bir parça 4 farkı 4. Her parça 1 demek. O zaman şurası eksi 5 direkt. Buraya geldim. 5'i 1, 2, 3, 4'e bölmüş. 5'i 4'e bölerse arkadaşlar 4 bölü 4'e 1 bölü 4 eklemiştir. Yani 1,25'tir burası. O zaman eksi 5'ten bir tane buraya gelirse ne olur? Eksi 6,25. Şimdi diyor ki bana sırala. Kim daha büyük? Eksi 5 en büyükleri. Yani B, sonra C, sonra da A. Yani B, C, A. B, C, A. Cevabımız Bursa gelmiş oluyor arkadaşlar buradaki soruda. Şimdi burayı zaten çözdük. Hemen şöyle aşağı doğru iniyorum. Sorumuz bu. X bir ondalık sayı olmak üzere pozitif bir tam sayı eşit olduğuna göre x'in sayısının virgülden sonra kısmı aşağıdaki hangisi olabilir diyor. X'in virgülden sonra kısmı hangisi olabilir diyor. Şimdi arkadaşlar bir kere şurayı tam sayı yapacak. O zaman ne olması gerekiyor? 366. Aynen 366 olması gerekiyor. Yani burası çünkü 300, 624 ya. Sen bunu 366 ile toplarsan tam 1000 eder. O yüzden 0 0 0 tam sayı olur. Yani virgülden sonrakiler tam sayı olur. O yüzden olayımızı böyle çözmüş olduk. Geldik buna. İşlemin sonucu kaçtır diyor bize. Şimdi bakın böyle sorularda genel bir ilke olarak şöyle bir şey yapabiliriz. Bakın 10 üzeri eksi 7 ya. 10 üzeri eksi 8. Şöyle yapalım. Bir kere bunu 1, 2, 3 tane büyüttüm. Ne oldu? 9 çarpı 10 üzeri. Bakın burası da 3 tane azalacak. Eksi 10 oldu. Bakın burayı da aynen öyle yapalım. 1, 2 tane büyüttüm. Bu da 16 çarpı 10 üzeri eksi 10 oldu. Hem bu arada 16 olmayabilirdi. O zaman bir tane daha kaydırıp 100, 160 yapacaktım. Neden? Aslında amacım hep şuraları aynı yapmak. Şuraları aynı yapmak. Buraları aynı yaparsam ve buralarda tam sayı yaparsam hani 16 olmasa 160, 160, 1600 de olabilirdi. Hani artık sıfır ekleyerek büyütebilirdim yani. Neden? Bakın burası aynıysa şu yandakileri doğrudan toplayabilirim. 9 elma, 16 elma. Yani burası 25 tane 10 üzeri eksi 10 demek. Bölü. Aşağı baktım. Şunu bir tane kaydırayım şöyle. Şunu bir tane kaydırdım. Ne oldu? 25. 25 çarpı 10 üzeri eksi 8. Şimdi geldim bunu da alta yazdım. 25 çarpı 10 üzeri eksi 8. Şu 25 25'i götürdü. Burası üst sayılarda bölme işleminde şu üst yukarı çıkarılacak yani eksi eksi 8. Ne oldu o zaman? Artı 8 oldu. 10 üzeri eksi 2. Yani 10 üzeri eksi 2 de 1 bölü 100 demektir. Hemen cevabı buldum sevgili arkadaşlar buradaki kısımda. Geldim buraya. Bunun sonucunu bul diyor. Bulalım. Bakın arkadaşlar bunun sonucu şu gördüğüm sayı, bak şu gördüğüm sayı B bölü 9'dur. Direkt yazabilirim. Bu gördüğüm sayı da B bölü 90'dır arkadaşlar. Çünkü B bak sayı sadece B. Devirsiz kısım yok. Ama virgülden sonra devirli bir tane var, devirsiz bir tane var. O zaman B bölü 90'dır arkadaşlar burası. Bakın şimdi bunu böleceğiz ya. Birinci aynen kalır, ikinci ters çevrilir çarpılır. Şunu ters çevir çarpıyorum. 90 bölü B. B'ler gitti. 99'a bölü 10. O zaman şu 10'muş. Bakın buraya geldim. Burada da şöyle yapabilirsiniz bakın arkadaşlar. Alt tarafı 1000 ile çarpalım. Yani 1, 2, 3. Üst tarafı da 1000 ile çarpacaksın. 1, 2, 1, 0. Yani B 0 sayısını B'ye böldün. Sonucumuz nedir? 10'dur arkadaşlar. Yani 2 0'ı 2'ye böldün gibi yani. Buraya geldik bakın. Alt tarafı kaç? Yani virgülden çıkarana kadar kaydır. 1, 2, 3, 4. 4 kere kaydırdın. O zaman bunu da 4 kere kaydıracaksın. 1, 2, 3, 4. O zaman 0. O zaman burası B0 bölü B. O zaman bu da yine 10 oldu. Eksi 10 bu sefer. Bu bunu götürdü. Cevabımız buradan 10 gelmiş oldu. Hızlı bir biçimde. Yani ne kadar virgülün içindeyse o kadar çıkarıyorsun. Üst tarafı da o kadar çıkarıyorsun. Hem bittiyse yanına 0 katıyorsun yani. Bu şekilde devam ediyorsun. Buradaki soruyu da böyle. Burada güzel bir soru var. Bakıyoruz diyor ki ABC'de rakam diyor. Nasıl yapmış? A mavi olan, mavi olan tam kısma gelmiş. Sonra oku takip ediyor. B geliyor. Sonra bakın devirliler de C, D sırasıyla geliyor ama devir varsa üzerine çizgi geliyor. Anladım ben mevzuyu. Hangisi daha büyük şıklardan diyor. Hangisi en büyüktür diyor. Bakalım arkadaşlar. Şu gördüğümüz şey bakın 1'den başlıyor. 1, sonra 9, sonra 0. Burada sadece 1'in üzeri devirli. Şöyle. Şimdi geliyoruz yan tarafa. Yandaki 1, 9, 0, 1. Yani o zaman şöyle yani. 1, 9, 0, 1 ama 0, 1 bu sefer devirli. Buraya geliyoruz. Yine 1, 901 yani 1, 901 şöyle devirli. Buraya geliyorum. 1, zaten sonra 0 geliyor. Bu zaten direkt gider. 1'den sonra 0. Bu da gider. Çünkü neden? 1'den sonra 0 geldiği için bunlar 9 geldiği için bunlar daha büyük zaten. Şimdi bizim olayımız şurada olacak.
Burada. Şimdi bundan sonra burada ne geliyor? 1 tek devam ediyor. 1 geliyor. Burada 0 1 devam ettiği için 0 geliyor önce. Burada da 901 devam ettiği için 9 geliyor. Kim daha büyük? 9 gelen daha büyük. Cevabımız burada Ceyhan olmuş oluyor arkadaşlar buradaki soruda da. Evet, ondalık sayılarda bu şekilde sevgili arkadaşlar. En azından farklı soru tiplerini göstermeye çalıştım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kısa bir video oldu. Her zaman uzun olacak diye bir şey de yok. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.